Hepinize merhaba arkadaşlar. My name is hamacay. Bugün sizlerle birlikte C S G O topluluk haritalarını oynayacağız.
Evet Efe. Taktik yapacağım.
Başlatsana videoyu.
Ya kesin köşedeki şeye falan saklandı böyle. Ne bileyim. Ş- evlerden birine falan, ne bileyim. G- Gizli yerlerde mi acaba saklanıyordunuz abi?
Karanlık ki bulsam göremeyeceğim. Değil mi?
<laughs>
Lan! <laughs> Ya, lan Efe ya.
Gel buraya, gel buraya. Buraya gel, gel buraya, gel buraya. Buraya gel, gel buraya. Alo. <laughs> Ya kaçma. Ya kapıyı kapat. Ya nasıl şişko olarak benden daha hızlı koşuyorsun?
Şimdi yani beş dakika koşarız Efe.
Yo sen şişkosun, yakalayacağım seni. Gel buraya.
Bak Hamur, bir taktiğim var. Bombayı fırlatacağım üzerine. E, bomba gelince damage'i yavaşlıyor ya.
Ya attım daha demin, olmadı.
Ya hayır, ben fırlat. Bombayı üzerine fırlatacağım çünkü.
Efe ne atıyorsun ya?
Bomba ona değecek.
Üzerine fırlattım zaten, yavaşlamadı. Canı gitti ama eminim.
Nasıl?
Sen niye benim arkamda koşuyorsun?
Değil mi?
Öbür taraftan gitsene. Önünü kessene. Tuna ya.
Ya sus. Konuşma.
Harbi. Önü, önünü, önünü kes, önünü kes.
Lan ya.
Haydi.
Lan ne oldu Deniz abi?
Of başım ağrıdı ya.
Oh, Bergamotlu Ice Tea'mi de koydum. Onu sana. Böyle aslında saklanmak. Nereye?
Ya Efe yarın dışarıda ya.
<laughs>
Dışarıda.
Yarın dışarıda ya.
Ne dışarıda?
Ya. Yarın.
Yarın vücudunun yarısı dışarıda.
Ha, o kadar şişko ki
Böyle bak.
Tamam ben
karakter öyle. <laughs> Ne bileyim. Oha, bu evin üst katı niye bu kadar karanlık?
Acaba evin içinde mi?
Çıkamıyorum. Bilmiyorum ya.
Abi bizim doğduğumuz yerde olmaz herhalde. O kadar da değil.
Oraya baktım ben oradan. Orada değil.
Allah Allah.
Doğduğumuz eve baktım ben. Orada yok.
O tarafa gittim duydum ama.
Halo.
Neyse altı dakika olsun.
Gel buraya.
<laughs> Yapma.
Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel.
Yapma.
Aha buldum.
Yapma.
Ya niye kaçıyorsun?
Yapma.
Amacın ne?
Ya yapma yapma.
Ya buldum seni. Yok bir şey yok. Gel buraya.
Ya yapma.
Allah Allah.
Lan yapamadım yapacağım şeyi ya.
Yürü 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 yürü.
Bu cam niye kırık acaba?
Acaba.
Acaba.
Aa.
<laughs> Ya.
<laughs> Nerede?
Direkt oraya ortada duruyordu. Camdan cama atlamaya çalışmış da yapamamış.
Yapamadım ki. Yapamadım ki. Bir yere saklanacaktım.
Camı kırmış.
Yapamadım. Dur ben.
Ofisten mi geldi?
Bir dakika. Diko'yu oraya attı.
Yani şey.
Bu tarafa gidecek bu. Kesin şu tarafa gidecek.
Ne olabilir? Bana biraz şu taraflara gider. Bence duymayalım diye decoy atmış olabilir.
Ya da Diko'yu tam olduğu yere attı.
Yani saçma olur. Ama belli olmaz.
Yani dokuz dakikada buluruz herhalde.
Hmm. Efe.
Gel bakalım Efe.
Ben çok saçma salak bir yere gittim.
Sen o Diko'yu oraya attıysan.
Beni rahat bulursunuz ya. Boş beleş bir yerdeyim.
O Diko'yu oradaysa. Hiç sen hiç kapı açmadı ki.
Emin misin?
Hiç.
Galiba açtı bir tane. Sesi geldi. Boş beleş bir yer.
Ben duymadım. Kesin Diko'yu attı.
A a a- çok rahat bulursunuz beni ya böyle. Gözüküyor muyum bilmiyorum onu bile. Belki. Bilmiyorum ya. Beni, beni rahat buldunuz aga.
Ne öldürüyorsan öldür. Kayanın için göremiyormuş. Ana şeyin şeyin burada. Ağacın.
Lan bu ne? Haritada bir şeyler görüyorum ama.
Ha.
<laughs> Ya ben ama dedim dedim.
Ben
Şey sessiz gideceğim diye.
Bir de beni bu... Hayır ben seni görmedim ki, haritada kırmızı oldu. Şey, sen şeyde yoktun yani.
ben geçiyorum.
Görüntüde yoktun.
Dışarıda mı evde mi sence Deniz abi? Ha? Burada burada burada.
Burada burada. Ha, ulan o sensin ya.
Hayır hayır hayır.
Ya burada burada diyorsunuz da nerede anlıyorsunuz ki? Burada.
Hayır hayır.
Ya Efe.
Burada bir yerde, burada bir yerde. Düşman chat diyordu daha demin. Ya nerede?
<laughs> Dur dur.
Sen nasıl? <laughs> Nasıl?
Dur geliyorum geliyorum. Geliyorum bulacağım şimdi.
Bu burada bir yerde bak bak.
Ya bıçağı bıçağı vura vura git.
Chat mi diyor?
Ben bir çıkabilsem oraya. Ha.
Ha, bunun işine giriliyormuş.
Ya. Oh.
Düşman chat diyor burada.
Efe ya. <laughs> Ya gülme krizine girecektim ya. Ya ama düşman şey
Kıçın gözüküyordu Deniz abi. <laughs>
Efe ben görünüyor muydum az önce?
Görünüyordu kıçın.
Ya Allah'ım bu oyun.
Dolap yapmışlar da. Bir poka yaramıyor.
<laughs> Ya niye öyle bir şey yapmışlar? Ha, bunu atıyoruz değil mi?
Hmm.
Bak hareketlere bak, hareketlere. Kapı açıp kapatacak ki. Kandıracak mısın?
Hayır.
Ulan bari beş saniye sonra kapat da hani gerçekten girdiğini sanalım.
Belki tuvalete girmiştir. Ya bunu yanlış kaldım.
Ya
Patlatmadım adımı duyalım diye.
bulursunuz beni ya. Ben basit bir yerdeyim aga. Gene şey sessiz olayım falan diye saklanacak yer bulamadım. Böyle girdim bir yere. <laughs> Kesin Deniz abi bulur beni. Gene böyle ortalıkta falan giderken.
Ya zaten kimseyi bulamıyorum ki.
Giderken.
Ben şimdi bulacağım herkese.
Bunun için kırılıyor mu? Kırılsa saçma olur. Girilmiyormuş.
<clears throat>
Tuna bunu böyle boşa koyma canım.
Ne?
Değil mi?
Altlık var.
Ya bu, bu kadar amatörce bir şey yapmazsın Efe ya.
Nasıl? Beğendin mi şeyini?
Bunu?
Ha.
Güzel. Bana giriliyor mu? Bundan sonra başka haritaya geçelim ha.
Hı hı.
Efe neredesin?
Ortalıkta bir yerde saklanıyor ya.
Ortalıkta dışarıda mısın yani?
Lan bu ne?
<laughs> Ya Amur ya.
Ya ya. <laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. Küçük kızsın. Şey, küçük kız ya. Şey bile değil. Ben normalde şişko kadın oluyorsun ya.
Köşeye geçtiğim zaman gözükür müydüm acaba tam merdivenin altına?
Oh, I got dead again. This game stinks.